Bak şu kadınla tartışıp durma yoksa kardeşinle yine görüştürmeyeceksin.
Ya ben belki kardeşimi bugün onun elinden alacaktım. Akşamki davranışının neye mal olduğunu gördün mü? Kadir sana kızıp göz göre göre sildi o videoyu.
İyi de benim hatamın faturasını sana niye kesiyor? Bu çok saçma değil mi? Bu adam avukat değil mi ya? Ya duygusal davranmasaydı biraz daha kişiselleştirmeseydi olayı. Profesyonel davransaydı biraz daha.
Senin yaptığın neydi peki ha? Sen de duygusal davranmadın mı?
Çünkü ben senin avukatın değilim Azra. Ne yapsaydım? Eski ezik sevgili gibi mi davransaydım ben sana? Seni bu kadar seviyorken, bu kadar korumaya çalışıyorken duyarsız, böyle ilgisiz bir adam mı oynasaydım?
Ya biraz olsun sakin kalamaz mıydın? Eğer sen sakin kalsaydın belki ben bugün Mert'i sonsuza dek yanıma alacaktım. Davaya bile gerek kalmayacaktı. Hatta belki de biz...
Belki de ne? Ne? Ne belki de ne Azra?
Ya yok bir şey. Elimden kayıp giden umutlarım işte.
Tamam. Tamam, bundan sonra hiçbir şeyi kaybetmeyeceksin. Çünkü artık hayatında ben olmayacağım. Sana söz veriyorum. Artık karşına çıkıp senin hayatını mahvetmeyeceğim. Sen kazandın. Ne eski bir sevgili ne de bir arkadaş. Hiçbiri yok artık. Bitti. Pes ettim.